Hadi annem uyu ya. Hadi çiçeğim uyu artık. Yok. Yok, bu uyumayacak. Ali? Neyin var senin?
Yok bir şeyim.
Var var. Ben de bilmiyormuş gibi soruyorum ya. Elmas olayına takıldın değil mi? Ben bile hala inanamıyorum ki. Ay resmen ciddi ciddi evleniyorlar ya.
Evet.
Burada da çok ses var. Uyumuyor çocuğum işte. Ben en iyisi annemlerin yanına götüreyim.
Ben sana yardım edeyim. Ahmet'in fotoğrafı bu.
Evet. Annem asmış herhalde. Battaniye yatağa serer misin?
Kız sen çok güzel oynuyordun. Hayırdır sopa yutmuş gibi böyle?
Ay kız, yeni gelin oluyorum ya, o yüzden kibar kibar oynuyorum.
Yok kız, bu elbise çok dar gelmiş üstüne. Cart diye patlayacak şimdi.
Ah, vallahi parçalansa da giyeceğim. Hesapta tuzak kurmuşlar bana. Ama vız gelir. Düşmanlarım çatlasın.
Elmas, çok kötü kötü bakıyor bunlar.
Yok kız yok. Bunlar seni barındırmaz burada.
Aman kim takar onları be? Yakında bu konağa hanım olacağım ben. Hepsinin hakkından gelirim evelallah. Hadi kız hadi oynayın oynayın hadi. Hadi kız oynayın hadi. Oh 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 oh. Oh, oh. Aman oynayın kız oynayın. Oh kız Birgül gel gel.
Ha, geliyorum geliyorum.
Gel kız gel. Hadi sen de oyna.
Dur bacım dur. E, şu ikramlıkları masaya koyayım da ondan sonra oynarız.
Aman boş ver al anacığıma. Hadi gel kız gel oyna sefamız olsun.
Aman hiç de hoşlaşmam ha. <laughs> Alamazsın. Aman.
Oh,
Oh, oh. Yandan yandan.
Oh, oh, oh. Kıskananlar çatlasın.
Ha, hadi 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 hadi. Aman. Oh, hadi Aman.
Kız. Hasibe. Pek güzel yaptırmışsın ha. Fıstık gibi oldun maşallah.
Ana, sana nispet veriyor kız. Cadı karı. Emin olsun. Aa, daracık kıyafeti giymiş de bak bir de göbek atmaya çalışıyor ya.
Bak bak ya. Bağırsakları düğümlenecek haber yok gerizekalının. Pis şey.
Hiçbir şey olmaz ona. Çok hırslı bu kadın ya. Fena bir şey yani.
Sen dur annem hele bir dur. Ananı hiç yabana atma. Dur sen.
Haydi bacım oturmaya mı geldik haydi. Aman. Oh oh haydi. Haydi oh.
Birgül'e de bak ya nasıl gerdan kırıyor.
Oh oh aman.
Ben kıracağım onun gerdanını.
Oh oh.